Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber. Tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber, tekbir Allahu Ekber. Hak Muhammed Ali hürmeti için Ehli Beytler, Dergan Ayma Talip, Şah Ferman-ı Celil Kurbana Halil Delil Cebrail Tekbir İsmail Sadakallah Cemil. İlahi yarım gerek kurbanları Ehli Beyt, on iki İmamlar, Büklü Baba, burada da Hızır dergahı kabul eyle. Atan çağrı müşlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imam dergahına kabul eyle. On dört masum pakların, on yedi kempeslerin, kırkları, kırklar cemre kabul eyle. Büklü Baba'ya ikra veren Hazreti Hızır'ın dergahına kabul eyle. Yar göllerine Bodada Hızır haber etile ya Rabbi. Görmüş kazalardan, belalardan, afetlerden, tuğanda sen saklayasın. Evlat isteyen evlat, devlet isteyen hayırlı devlete sen veresin ya Rabbi. Duası bizde kabul yüce Allah'tan ola. Nihayet İmam Ali'den şefaat iki cihan serveri Muhammed Mustafa, masum pak olan Ehli Beytinden ola. Gerçi hümne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hızır, ya Düzgün, ya Güneş, ya Kuvvet. Ya Allah kabul etsin.